Ve tabii bu arada aynı zamanda başka ne görebiliyoruz mesela? Pek yine aklımıza gelmiyor ama kadınlar. Elbette ki alıcı olarak da bu pazarlara gidiyorlar, alışveriş yapıyorlar ve İbn Batuta'nın seyahatnamesine de inanacak olursak aslında satıcı olarak veya esnaf olarak da çalışan pek çok kadın var. Dolayısıyla sadece erkek egemen bir dünyada aslında hayal etmememiz gerekiyor. Son olarak tabii ki enteresan insanlar olabiliyor. İşte Rusacılar, Katalan diplomatlar, İtalyan tüccarlar, Osmanlı tüccarları, sadece meraktan gelmiş olan Avrupalı seyyahlar. Bir de anlatılara baktığımız zaman mesela aralıklarla kaçak kölelerin yolunun buradan geçtiği belli oluyor. Örneğin bir 15. yüzyıl seyyahı var, Bertrand de la Broquière. Kendisi kutsal topraklardan buraya geldiği zaman burada kaybettikleri birinin aslında kaçmış bir köle olduğunu düşünüyor. Veya Niğbolu Haçlı Seferi'nde Osmanlılara esir düşmüş olan Johannes Schiltberger var. Konstantinopolis'e geldiği zaman kendisinin anlatımına göre imparator onun şehri gezmesine izin vermiyor. Neden? Çünkü eski bir köle ve korkusu şu: Osmanlılardan birisi onu tanırsa onu anlaşma gereği iade etmek zorunda. Dolayısıyla bu da mesela aralıklarla tartışma konusu oluyor. İşte Osmanlılardan kaçmış bir köleye hem Cenevizlilerin hem Bizanslıların iade etmesi bekleniyor.